Ne kadar fark edebilir hayat ya? Ne kadar fark edebilir ya? Arkadaşlar bakın, biz neden oluşuyoruz? Basit bir bilimsel bir şeyden atomlardan oluştuğumuzu düşünelim. Zaten böyle de yani işte anlatamayacağım şimdi uzun uzun size. Atomlarım yani benim, tamam mı? Hücrelerim, tamam mı? Hissettiklerim, semptomlarım yani hissettiklerimle alakalı neler hissettiğimi bir bilseniz oğlum, ben şu an genç hissediyorum kendimi. Ya düşünsene bak, çok basit bir matematik yapacağım sana. Bana bunun cevabını ver lütfen. Ya düşünsene şu an biliyorsun teknolojinin yani en üst geldiği noktada yaşıyoruz. 2025'teyiz. iPhone 17 Max Pro Orange renklisi 1 TB olanı versiyonu. Abi bana Vodafone mesaj atmış, tamam mı? Bana Vodafone mesaj atmış. Haydır. Doğru yerdeyim değil mi? Bisiklet oldu mu lan? Abi doğru. Abi, abi burada baksana abi yani burada <laughs> ağlamak istemiyorum ya. Gerçekten ağlamak istemiyorum ya. O kadar güzel ki ağlamak istemiyorum. Aa, atlar mı var orada? Ananı sikeyim. Neyse dur, iPhone'u anlatıyordum. Abi bana Vodafone mesaj <laughs> Çok güzeller. Ağlamayacağım. iPhone 17 Max Pro'yu benim için telefonumun daha önce de bu telefonu taksitle almıştım. Bitti taksidi. 65 euroydu, 25 euroya düştü şu an taksidim. Bana mesaj attı Vodafone. Siz sevgili kullanıcımıza özel bir kampanyamız var. İşte gelip alırsanız ön ödeme yalan olmasın 175 euro olaraktan geçiyor. Kalanı komple 40'ar Euro'dan taksitle iPhone 17 Max Pro Vodafone diyorum. Son teknoloji diyorum. Anlamayana, tamam mı? Anlamayana şu atın büyüğü. Oğlum ananı sikeyim, kapı bana açılıyor. Allah kahretsin ya. Yanlış anlaşıldı. Oğlum yok lan, ben buraya gelmedim. <laughs> Kaç kaç aman koyayım. Benim alakam yok burayla. Ben buradan değilim abi. Ben burada... Aa, ata bak, çok güzelsin sen. Aa, çok güzelsin sen. Sen çok güzelsin. Aa, çok güzelsin. Nasılsın? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Çok güzelsin. Türkiye'dekilere bir haydi. <laughs> Ya iyi ki varsınız ya. Atların mutlu olduğu bir hayatta var olduğum için dünyadaki tüm her şeye şükürlerimi ediyorum ya. Tüm dualarımı, tüm inançlarımı ediyorum. Yemin ediyorum size. İyi ki buradayım.